Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel iplerle yine çok güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Modelimiz Tunus işi. Ben elime yatkın olan iki buçuk numara Tunus tığı kullanacağım. Siz de kendi elinize yatkın olan iki buçuk, üç, üç buçuk numara tığla bu modeli yapabilirsiniz. Evet, hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, hemen krem ipimi aldım ve başlıyorum. Şöyle sıkılama zincirimi çektim. Sonrasında bu şekilde çok sıkmadan zincirlerimi çekmeye başladım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş tane zincir model anlatımım için yeterli. Bir tane de fazla çekelim. on beş tane ilmek çıkaralım. Evet, hemen bir yanındakinden batıyorum bakın. Şöyle batıyorum, ilmek çıkarıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Siz de arkadaşlar sayılarınızı tek sayılardan yapın. on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir gibi. Evet, bu şekilde çıkardım. Şimdi öbür renk ipimi alacağım. Evet, mor ipimi aldım. Buradan dilerseniz bağlayabilirsiniz. Ben bağlamadan bu şekilde devam edeceğim. Şöyle buraya tutturdum. Alttaki ipimizi çekip sağlamlaştıralım. Bir tanesini çıkardık. Şimdi iki, iki, iki. Bu şekilde başa kadar geleceğiz. Yavaş ve detaylı anlatmaya çalışıyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Anlaşılır olsun diye özellikle biraz yavaş anlatmaya çalışıyorum. Evet, bu şekilde başa kadar geldik. Şimdi yine bu renk ipimize devam edeceğiz. Şurada bir tane ilmeğim var zaten. Yanındaki, buna değil, şu ilmek ve bir yanındakinden batıyorum. Tığın üzerine almadım. Bu şekilde ikinci ilmeğimi çıkarıyorum.
Şimdi tığın üzerine aldım ve sıradaki iki tanenin içinden geçirdim. Çıkardım. Tekrardan doladım. Sıradaki iki tanenin içinden geçirdim. Çıkardım. Tekrardan doladım. Sıradaki iki tanenin içinden geçirdim. Çıkardım. Tekrardan ve tekrardan. Şimdi burada arkadaşlar son iki tane ilmeğim kaldı. Tığımın üzerine doladım. Önce birini çıkardım. Şimdi tığımın üzerine dolamıyorum. Bu şekilde bakın arkaya batarak tekli olarak çıkardım. Şimdi sayacağım arkadaşlar. Sayım azaldı mı ya da arttı mı diye. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. on beşte başladık ve on beşte de devam ettik. Hemen devam ediyorum. Bırakıyorum bu ipimi. Alıyorum beyaz ipimi. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıkararak başa kadar geleceğim. İpim yarıldı burada. Hemen düzeltiyorum. Evet, bakın şöyle dikkat edin burada. iki yerine üç ilmek almayın. Şuradan aradan bazen gözden kaçabiliyor. Evet, bu başa geldik. Şimdi devam edeceğiz. Sıradaki bakın bir, iki, bir tane buradan, bir tane de buradan alıyoruz. Tığımın üzerine almadım. Bu şekilde çıkardım. Şimdi tığımın üzerine alıyorum. bir, iki ve çıkarıyorum. Tığımın üzerine alıyorum. iki tane çıkarıyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Çıkarıyorum. Evet, bakın bu şekilde. Sonda iki tane ilmeğim kaldı. Tığımın üzerine aldım. Burada dikkat edin, bir tane alıyorum. Ve çıkarıyorum ilmeğimi. Bu kalan son ilmeği şöyle aldım ve arkasındaki beyazla birlikte battım sağlam olsun diye ve çıkardım. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi tekrardan saymak istiyorum. Sayımda bir azalma ya da bir artma oldu mu diye. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Sayımız sabit kaldı. Devam ediyorum hemen. Bu ipimi bırakıyorum ve öbür renk ipimi aldım. Önce bir tane çıkardım. Sonra iki, sonra iki, iki, iki şeklinde çıkararak başa kadar geliyorum.
Ben biraz küçük bir parça üzerinden anlattım. E, vaktinizi almak istemedim arkadaşlar. Videoyu durdurmak da istemedim. Şöyle tam anlaşılır olsun diye. Evet, bakın bu şekilde geldik. Şimdi tekrardan göstereceğim. Bunu almıyoruz kesinlikle. Bu zaten bu ilmeğimizin, bu ilmeğimize ait. Şöyle biraz da şöyle hafif yukarıya doğru çıkarıyorum. Bakın bu ve bu. Aldım, çıkardım. Tığımın üzerine alıyorum. İlk başta almıyorum, sonra hep alıyorum. Aldım, aldım. Bu arada iplerim Alize'nin koton ipi arkadaşlar ve çok güzel gerçekten. Ee, çok güzel duruyor örgüde. Tavsiye ederim. Evet, şöyle son ilmeği de iki katlı olarak batıyoruz ve çıkarıyoruz. Ve modelimiz bu şekilde tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Ee, şimdi ben kamera arkasında farklı bir renkle ve büyük bir parçada denedim. Onu sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın kamera arkasında bu şekilde denedim. Böyle bir model olacak. Arka tarafını da göstermek istiyorum. Arka tarafı da bu şekilde oluyor. Ee, oldukça güzel bir model. Bu, e, bu ip bebe yünü arkadaşlar. E, ama e, az önce denediğim ipim bu şekilde Alize'nin koton ipi. Bu iplerle de güzel oluyor. Ee, daha önce de Alize Diva ile de yapmıştım. Alize ile de güzel oluyor. Evet, e, bugünlük de videomun sonuna geldim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.